Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, daha önce bir dekopaj testere siparişimiz olmuştu. Tabii ki sağ olmasın diyeceğim. Satıcı firmamız kutu içeriğini boşaltarak bize göndermişti. Kötü bir deneyim yaşamıştık. Yani üründe bir deneme amaçlı bir testere dahi koymamıştık kutunun içerisine. Tabii ki sonradan farklı bir mağazadan testereler aldık arkadaşlar. Şimdi bu testerelerimiz uyumlu mu değil mi bilmiyorum gerçekten. Testerelerimizin testini yapacağız. Normalde uyumlu mu değil mi bilmiyorum dememdeki kasıt arkadaşlar, bunun bıçak değiştirme yapısı çok farklı. Aslında bıçak değiştirme yapısından dolayı ben bu dekopaj testeresini satın almıştım. Çünkü diğeri alyan anahtarıyla sıkmak, sürekli bıçakların yerinden çıkması, yerine oturmaması, takılı kalması, bunun önüne geçebilmek için kolay, pratik bir şekilde bıçakları değiştirilen bir ürüne ihtiyacım vardı ve ben bu ürünü arkadaşlar satın aldım. Ama satın alırken tabii ki deneme amaçlı dahi olsa, ilaç niyetine dahi olsa testerelerimiz yoktu. Testereleri ayrıca bir internet sitesinden bayağı sonra aldık. Şimdi bakalım bıçaklarımız yani